Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, sebze bahçemi gezdireceğim. Daha önce de videosunu çekmiştim küçükken. Şimdi büyüdüler, artık hasat ediyoruz. Yani çoktan beri hasat ediyoruz. Bak geldi de geçiyor bile artık zamanı. Bu şekilde. Bunlar patlıcanlarımız, göstermiştim daha önce. Büyüdüler. Bu şekilde sebzelerimiz. Bu şekilde. Bunlar ince köylü patlıcan arkadaşlar. İnce olanlara. Köylü patlıcanlarımız. Şöyle topa patlıcanlarımız yine. Bu şekilde. Közdemelik, karnıyarıklık patlıcanlarımız. Patlıcanlarımız şu şekilde büyüdüler, uzadılar boyları. Bamyalarımız, bamyalarımız da uzadılar, bir insan boyunu geçtiler. Bu şekilde. Bu şekilde. Artık gün aşırı topluyorum arkadaşlar bunu. Bugün toplamadım, yarın toplayacağım. Bu büyüklükteler. Küçük küçük topluyoruz. Çok fazla büyütmüyoruz. Bunlar da metre börülcelerimiz.
Bu şekilde. Evet. Metre bölücü bu kadar. Yarım metreye kadar uzayabiliyor arkadaşlar. Boyları uzun uzun oluyor. Bu şekilde. Çıkaralım. Bamya yemeğini çok seviyoruz arkadaşlar. Çocuklar, özellikle küçük kızım çok seviyor. Evet. Biberlerimiz var. Bu şekilde biberler. Bunlar acı biberlerimiz arkadaşlar. Acı biberler var. Beyaz biberler var. Bunlar beyaz kızartmalık biberlerimiz. Bunlar. Şunlar acı biber. Bunlar acı. Karışık karışık. Bu kızartmalık beyaz biber. Bunlar dolmalıklarımız. Kurutmalık, salçalık. Salça yaptım bunlardan. Şimdi Allah izin verirse ilerleyen zamanlarda da kurutma yapacağım dolmalık için. Geçen yıl fıstığımız vardı. Burada kalan kökler, şey tohumlardan tekrar çıkmış bir kök fıstık. Bunlar da yine dolmalıklarımız. Yani Bunlardan biber salçası yapıyorum arkadaşlar. Hem de kurutmalık yapıyorum dolma için. Çok güzel oluyor. Közlemelik yapıyoruz şu anda. Bu şekilde biberlerimiz. Burada yine böğürtlerimiz vardı. Böğürtlerimiz de tek tek gelip erenleri çocuklar yiyorlar. Bu şekilde. Bunlar Trabzon lahanalarımız. Burada salatalığım vardı. İlk arık salatalıklar geçti arkadaşlar. Şu anda tam zamanı, tekrar dikmek isteyen olursa ben de yine arıkları temizleyip bir arık daha salatalık dikeceğim arkadaşlar buraya. Evet, bu, burada da var. Geçen yıldan kalan patlıcanlarımız çıkmış. Ellememiştim bunları da. Tohumu da güzeldi. Bunu tohumluk ayırdım. Bu Allah izin verirse seneye tohumluk. Bu da öyle. Biberlerimiz yine. Burada üzümlerimiz var. Bu da altın çileğimiz. Bu da yine kendisi çıkmış. Daha önce vardı yine seranın içinde. E, meyvesi dökülüp kendisi çıkanlardan meyveleri var. Ama daha olmadı. Şöyle meyvesi var. Şu meyvesi. Bu sararacak arkadaşlar. Sapsarı olacak. Evet, altın çilek fidanı ve meyvesi de bu şekilde. Sebze bahçemin son durumu bu şekilde arkadaşlar. Bunlar otlar. Otlarını iki kere yoldum. Bu üçüncü çıkışı ve üçüncü çıkışını da ellemedim. E, ot, e, otun da faydası var. Kölge oluyor. Kölge olmazsa güneş yanığı oluyor arkadaşlar biberler.
Bu şekilde güneş yanığı oluyor mesela bak. Burada gölge yok. Biberlerimiz güneşten yanmış. Şu şekilde. Güneş yanığı bunlar. Otların da faydası gölge oluyor bu. Bu şekilde. Darılarımız da oldu. Kocaman. Bu şekilde. Sebze bahçemin son hali bu şekilde arkadaşlar. Şurada nanelerimiz de var. Nanelerimizi de göstereyim. Bu şekilde. Naneler tazeledi. Sebzelerden son durum bu şekilde arkadaşlar. İyi seyirler, sağlıcakla kalın.